Vergi ve diğer bazı alacakların yeniden yapılandırılmasıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun yürürlüğe girdi. Bu kapsamda vergi borcu bulunan mükelleflere ödeme noktasında kolaylıklar sunuluyor. Yapılandırmaya ilişkin Meram Belediyesi tarafından yapılan açıklamada vergi borcu olan vatandaşların ilk vade tarihine kadar peşin ödeme gerçekleştirmesi halinde gecikme faizinde yüzde doksana varan indirim ve iki aylık ödeme periyoduyla otuz altı aya kadar taksit imkanı sunulacağı kaydedildi. İdari para cezalarında ise peşin ödemelerde yüzde yirmi beş indirim sağlanacak. Söz konusu kanun ilan ve reklam vergisi, emlak vergisi, çevre temizlik vergisi, işgal harcı ve para cezaları ödemelerinde geçerli. Yapılandırma kapsamında ödenecek vergi borçları için başvurular otuz bir Ağustos mesai bitimine kadar yapılabilecek.